Bismillahirrahmanirrahim. Yemek yerken kolumla ilgili bir iki egzersiz yapıyorum. Onu söylemek istiyorum. İlk önce su içerken avucumla içmem gerekiyor. Onu düşündüm. Onun için elimi kaldırmam gerekiyor. Kaldırma egzersizi yapmaya başladım. Her yemek çiğnediğimde elimi kaldırıyorum. Sonra şöyle bir şey yapıyorum. Parmaklarımın ucuyla, şöyle parmaklarımın ucuyla omuzuma bir masaj yaptığımda Allah'ın izniyle ağrıyan tarafı daha iyi hissedebiliyorum. Onun için az nefes almam gerektiğini hissettim. Yani nefes egzersizleri yapabiliyorum yani. Sonra elimi normal kaldırmaktan basket atar gibi kaldırmam gerektiğini hissettim. İlk önce dirseğimizi kaldırıyoruz, sonra elimizi kaldırıyoruz. Dirseğimizin aktivitesini daha iyi hissediyoruz. Bu zihnimizi Allah'ın izniyle olumlu etkiliyor. Yani normal kaldırmanın derecesi orta dereceyse bu yüksek derece yani. Dirsekten sonra elimizi kaldırdığımızda, buraya baskı yaparak kaldırdığımızda zihnimizin aktivitesi yükseliyor Allah'ın izniyle. Çok daha faydalı yani, daha faydalı bir hareket. Çok daha iyi bir hareket. Yani basket atışını yapmamız gerekiyor. Her iki elimize de basket atışını yapmamız gerekiyor. Sol elimle elhamdülillah Rabbil Alemin basket atışı yapabiliyorum ve sol elimin gayet normal kullanabiliyorum elhamdülillah Rabbil Alemin. Sağ elimle basket atamıyorum ve iyi kullanamıyorum. Kendi kendime dedim, basket atamadığım için sağ elimi iyi kullanamıyorum. Yani basket atmanın elimizi yüksek performansla kullanmada bayağı bir etkisinin olduğunu fark ettim Allah'ın izniyle. Sağ elimle basket atışı yaptığımda Allah'a çok şükür damağımda bir yara vardı. O yarada bir azalma oldu. Allah'a çok şükür bağışıklık sistemimi güçlendi. Güçlendirdi elhamdülillah Rabbil Alemin ve yaranın azalmasını sağladı yani. Yoksa armut bir meyve bile yiyemiyordum yani. O kadar zor duruma düşmüştüm. Dua bile edemiyordum. Allah'a çok şükür sağ elimle basket atışı yapınca Allah'a çok şükür işte bağışıklık sistemime iyi geldi. Yani zihnimi falan rahatlattı. O yarada hafifleme oldu Allah'a çok şükür. Yani elimizi kaldırıyoruz. Su içerken elimizi kaldırıyoruz. Hep suyu avucumuzla içmemizi gerektiğini düşünüyoruz. Avucumuzla içmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Kaldırırken tam kaldırıyoruz. Sonra basket atışı gibi kaldırıyoruz. Sonra parmaklarımızın ucuyla buraya masaj yapıyoruz. Bu çok faydalı, bu Allah'ın izniyle nefesi kontrol etmemizi sağlıyor. Yani ağrıyan yeri daha iyi hissetmemizi, ne yapmamız gerektiğini daha iyi karar vermemizi sağlıyor Allah'ın izniyle. Parmağımızla bir masaj yapıyoruz. Basket atışı yapar gibi yapıyoruz ve parmağımızla masaj. İkisini aynı anda yapıyoruz. Bu Allah'ın izniyle nefesi çok olumlu etkiliyor. Yani bunu yaptıktan sonra sağa doğru çiğneme gereksinimi hissettim. Yani ancak normale döndüm. Şimdi elimizi kaldırıyoruz. Parmakla masaj yapıyoruz. Sonra elimizi kaldırıp omuzumuzun bu iç tarafına vuruyoruz. Bu vurmamız da Allah'ın izniyle buraya gelen enerjinin artmasını sağlıyor Allah'ın izniyle. Çok önemli bir hareket. Ben bu hareketi yaptığımda Allah'ın izniyle koşma hevesimin arttığını hissetmiştim. Yani 2-3 defa yaptım. Her yaptığımda böyle koşmaya başladım. Yani o kadar enerji sağlıyor ki Allah'ın izniyle. Böyle omuzumuzu da buraya vuruyoruz. Enerjimizi artırıyor. Şimdi bunları hep yapıyoruz yemek yerken. Böyle vuruyorum. Sonra böyle bir şey düşündüm. Hep vura vura böyle ikisini sağa yapmam gerektiğini düşündüm. Böyle vurmaktan bu tarafa doğru yönlendirmek gerektiğini hissettim. Sonra bu şekilde elimi içe doğru kıvırıyorum. Yani böyle iç halinde bu şekilde yapıyorum. Bu şekilde yapıp vuruyorum ve kolumu sıkmaya başladım Allah'ın izniyle. Kolumu sıkarak yemek yiyorum. Her 2-3 ya da 5 çiğnemede bir vuruyorum böyle yani. Vurarak çiğniyorum ve kolumu sıkıyorum artık Allah'ın izniyle. Böyle bir yönteme geçtim elhamdülillah. İşte içe doğru çevirmem gerekir. Böyle yaparken sadece böyle değil, bir de böyle yapmam gerekir. İçte yapmam gerekir ve yana doğru çevirmem gerekir. Yani içte olmasını hissedince Allah'ın izniyle sıkmam gerektiğini de hissettim. Artık hep elhamdülillah Rabbil Alemin kolumu sıkarak yemek yiyorum. Allah'ın izniyle bu seviyeye geldim elhamdülillah. İşte biraz kolumda Allah'a çok şükür canlılık hissettim yani. Elhamdülillah bu teknikleri anlatmak istiyorum. Elhamdülillah Rabbil Alemin elimle Kur'an okuduğum için kollarıma inşallah güç gelir. Mesela sola doğru okuyorum. İki satır okuyorum, şınav çekiyorum. Sağa doğru okuduğumda sağ kolum, sola okuduğumda sol kolum güçleniyordu. İki satır okuyup şınav çekiyordum. Bir günde elhamdülillah Rabbil Alemin 300 şınav çekmiştim böyle elimle Kur'an okuduğum için. Allah'a çok şükür yani oradan kollarımı güçlendirmem gerektiğini hissettim yani. Elimle okuduğum için yemek yiyorum ve yemek yerken de ellerimi kullanmam gerekiyor. Yani yine bir el egzersizi yapmam gerekiyor. Allah'a çok şükür böyle bir egzersize ulaştım elhamdülillah. Yani sadece böyle vurmayacağız. Elimizi içeri doğru yapıp öyle açacağız yani. Açarken sıkmam gerektiğini hissettim elhamdülillah Rabbil Alemin. Şimdi kolumu sıkarak yemek yiyorum subhanallah. Daha iyi bir duruma geldiğime, daha bir aşamaya geldiğime inanıyorum. İnşallah sadakalarıyla.